Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizin çok istediğiniz bir video serisini çekiyorum arkadaşlar. Kaynak önerisi. Arkadaşlar sekizinci sınıf, yedinci sınıf ve altıncı sınıf kaynak önerisi videolarını çekeceğim arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıftan başlayacağım. Ama arkadaşlar beşinci sınıflara öneremeyeceğim. Çünkü beşinci sınıfların müfredatı değiştiği için onlar yeni bir müfredatla seneye başlayacaklar. Bundan dolayı da arkadaşlar onlar da hani önerebileceğim bir kaynak şimdilik olamayacak. Onu da ileriki süreçte inşallah yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Doğru, ben daha sekizinci sınıfa başlamadım ama hem kendi alacağım kaynakları hem de önceki senelerde kullandığım kaynaklara göre size kaynak önerisi yapacağım arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya başlayalım. İlk önce arkadaşlar yaz için kullanacağım ve size önerdiğim kaynaklarla başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada e, görsellerini bulduğum kaynakları yan tarafa koyacağım arkadaşlar. Oradan bakarak hani görselinden, isminden bakarak kaynakları almak istiyorsanız alabilirsiniz. Arkadaşlar ilk öncelikle yazla başlıyorum. Sizin de bildiğiniz gibi ve benim de aldığım gibi arkadaşlar K R Akademi'nin hem poster notları hem de arkadaşlar ilk çeyrek e, faskülü. Şimdi arkadaşlar ilk çeyrek faskülünü büyük ihtimalle yaz tatili içerisinde konuları işlerseniz bitirebilirsiniz. K R Akademi'nin poster notlarını ise arkadaşlar sene içerisinde de hani yaz tatilinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bundan dolayı size hem yaz tatilinde hem de hani sekizinci sınıfın içerisinde durmadan böyle elinizin altında bulunan bir kaynak olur sizin için. Bundan dolayı da bu ikisini önermek isterim. Özellikle sekizinci sınıfta daha yaz tatilinde konulara başlamak isteyen varsa benim gibi bu sizin için güzel bir kaynak olabilir arkadaşlar. İlk öncelikle onu önermek istiyorum. Daha sonra arkadaşlar yaz tatili için önereceğim ikinci kaynak Mozaik Intro serisi. Şimdi arkadaşlar Mozaik Intro defter şöyle ki hani hem konu anlatımı kısa kısa geçiyor, hem etkinliği var, hem de yeni nesil gibi böyle çok zor değil de böyle kısa kısa sorulardan oluşan alıştırıcı sorular var arkadaşlar. Bundan dolayı da arkadaşlar ben Mozaik Intro'yu hani yaz tatili için alıp bitirmek istiyorum. Sene içerisinde biraz hafif kalabilir ama yaz tatili için ideal bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Normalde Mozaik yayınlarını bilirsiniz. Denemelerinden, soru bankalarından çok zor bir yayın. Ama Intro serisi öyle değil. Ona göre daha basit, böyle hani daha başlangıç için uygun bir kitap. Bundan dolayı Intro serisini yaz tatili için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise isterseniz sizlerle birlikte sene içerisine geçelim arkadaşlar. Ee, ondan önce size hani şey dersleri işte dinlemek için, yani yaz tatilinde dinlemek için bir kaynak e, kanal isterseniz arkadaşlar size önermek istiyorum. İsterseniz öncelikle onları bir önerelim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar partikül matematiğe bakabilirsiniz. Oradan matematik dersiyle ilgili şeyler var. Ee, izleyebilirsiniz öğrenmek için. L G S Lise hocam yine partikül matematik ve L G S Lise hocam gayet hızlı, böyle pratik bir şekilde anlatıyor. Hem soru çözümü de yapıyorlar. Siz buradan izleyerek hani e, bakabilirsiniz. Ben kendi izledik, izlediğim siz, şeyleri size söylüyorum. E, kanalları size söylüyorum arkadaşlar. İmt Hoca var, yine matematik için e, söylüyorum. Hani birazcık daha e, uzun anlatım var arkadaşlar bu kanalda. Yani uzun dediğim e, en baştan var. Öbürlerinde mesela altıncı sınıfta işlemiştik ya. Ondan dolayı altıncı sınıfın tekrarı yok arkadaşlar. Siz kendinize uygun olanı Bulursunuz diye söylemek istiyorum arkadaşlar. Sosyal bilgiler dersi arkadaşlar. Sosyal hani işlem izlemek isterseniz, hani sosyalin konularını falan birazcık işlemek isterseniz arkadaşlar sizin için uygun olacağını düşünüyorum. Yine Tonguç arkadaşlar. Tonguç'u zaten tüm hani şey için izleyebilirsiniz. Tüm dersler için. İşte fendir, matematik, İngilizce falan tüm dersler için izleyebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz çoğunuz. Ee, bu kanalları da size önermek istedim arkadaşlar. Hemen isterseniz sene içerisinde alacağım kaynaklarla devam edelim arkadaşlar. İlk öncelikle Son Viraj Yayınları Formula serisi. Formula serisi arkadaşlar e, böyle hem yeni nesil hem de zor bir yayın olduğu için ben bunu tercih etmek istedim arkadaşlar. Formula arkadaşlar Son Viraj Yayınları'nın hem denemesi var, haftalık denemeleri, hem de arkadaşlar soru bankası var. Ben ikisini de almayı düşünüyorum. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine All Star, e, Newton Yayınları All Star serisi arkadaşlar. E, hem arkadaşlar haftalık denemesi var hem de soru bankaları var arkadaşlar. İsterseniz alabilirsiniz. Normalde haftalık denemeler kullanmıyorum ama hani bu sene haftalık denemelerle kendimi daha çok geliştirmek istiyorum. Hem de daha ağırlıklı çalışmak istiyorum. Bundan dolayı haftalık denemeleri de kullanacağım. Arkadaşlar bu haftalık denemeler daha çok branş denemeler olarak da geçiyor. Yani branş denemeler işte fenin mesela birinci hafta, ikinci hafta diye tek tek ayırıyorlar. Siz de bunları alıp çözebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben fenini kullanmıştım ve gayet kaliteli soruları vardı arkadaşlar. Mozaik'in arkadaşlar intro serisini yaz tatilinde bitirdikten sonra sene içerisinde soru bankasını da alarak kullanabilirsiniz. Çünkü soru bankası intro serisine göre birazcık daha yüksek dereceden sorular soruyor size, zor dereceden. Bundan dolayı bunu da sene içerisinde kullanabilirsiniz. Okyanus Master yine tüm serisi var arkadaşlar. Ben sadece matematik ve fenini kullandım bu sene ve bundan önceki sene. Fakat şu anda Türkçesi, sosyali falan da varmış. Onları da alıp sekizinci sınıfta Master'ı kullanmak istiyorum arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. Arkadaşlar bu arada dediğim bu arkadaşlar inkılap <laughs> tarihi. Yani ben sosyal diyorum ama zaten burada dört senedir sosyal dediğimiz için inkılaba geçtik. Yani inkılaptan bahsediyorum. Okyanus Master İnkılap. Daha sonra arkadaşlar devam edelim isterseniz. Kafa Dengi Yayınları arkadaşlar. Ben bunun hani yine serisini de almayı düşünüyorum. Paragrafını da almayı düşünüyorum arkadaşlar. Daha önce kullanmadım ama çok fazla tavsiye ediliyor ve gördüm. Almayı düşünüyorum. Fenomen'in arkadaşlar haftalık denemelerini almayı düşünüyorum. Size de yine tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, Sinan Kuzucu tüm serisi. Büyük ihtimalle arkadaşlar e, Sinan Kuzucu'nun e, beş altı yedi kaynağı var mı bilmiyorum ama sekizinci sınıf için çıkardığı kaynaktaki sorular L G S'deki sorularla benzerlik gösteriyormuş. Hatta çıkıyormuş. Bundan dolayı Sinan Kuzucu yayınlarını çok kişi tavsiye ediyor. E, ben de Sinan Kuzucu yayınlarını da almayı düşünüyorum arkadaşlar sekizinci sınıf için. Arkadaşlar daha sonrasında ünlüler karması. Bunu ilk kez duyuyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü ben de ilk kez duyuyorum ama şöyle çoğu L G S öğrencisi falan tavsiye ediyor. Bundan dolayı bunu da yer almak istedim arkadaşlar. Şimdi ise paragrafla ilgili sizlere önereceğim kaynaklarla devam edelim arkadaşlar isterseniz. İlk öncelikle arkadaşlar mozaik paragraf. Ben sadece bu sene kullandım ve çok da memnun kaldım açıkçası. Ee, sorularda öncelikle bir sorunun nasıl çözüldüğünü anlatan bir tane bir sayfa boyunca bir konu anlatımı veriyor. Daha sonrasında soruları veriyor arkadaşlar. Böylece kolaylıkla çözebiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar Okyanus paragraf, Okyanus Master arkadaşlar. Paragrafını yine tavsiye ediyorum. Bu sene kullandım. Hatta şu anda bitiremedim. Çok zor bir kaynaktı.
E, Mozaik'e göre daha kısa soruları var. Yani bir testteki soru sayısı daha az diyeyim. Ee, öyle bir kaynak ve ben size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine güzel, e, zorla, zorlanmak istiyorsanız alabilirsiniz diyeyim arkadaşlar. Ee, devam edersek hız yayınları arkadaşlar. Hız yayınlarını bu sene ben sekizinci sınıfı bitirdiğim için hız yayınlarını direkt olarak soru bankasına alamayacağım. Bu sene çünkü sekizinci sınıfındakini ben yediden bitirdim arkadaşlar. Kullanmayanlar varsa alabilirsiniz. Ama diğerlerine göre bir tık daha basit olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İşleyen zeka, işleyen zekayı arkadaşlar yine ben kullandım. Bu sene kullandım. sekizinci sınıfı bitirdim. Ondan dolayı seneye ben yine sekizinci sınıfı alamayacak olsam bile belki yediyi alırım diyormuşum. sekizinci sınıfın arkadaşlar bu seneden bitirdim. Gayet de memnun kaldım. Siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, güzel bir yayındı açıkçası. Fenomen B, Fenomen A ve Fenomen B var arkadaşlar. A'nın basit olduğunu düşünüyorum. Basitmiş A. B daha zormuş. Bundan dolayı biz zor sevdiğimiz için B'yi tercih ediyoruz arkadaşlar. B'yi almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, devam edelim isterseniz. Daha sonra arkadaşlar e, İngilizce. İngilizce ile ilgili arkadaşlar birkaç tane kaynak önerisi vereceğim. İlk öncelikle Red White e, çok seviyorum. Red White ama bu sene bulur muyum bilemiyorum. Ya bu sene bulamadım. yedinci sınıf için bulamadım arkadaşlar. Bundan dolayı e, ama bulursam kesin alırım. Çok seviyorum. Hani hem etkinlikleri var, yapıştırmaları falan çok güzeldi. Ben inşallah bu sene bulursam kesin alırım diyorum. E, geçen sene ben şey e, yayın evlerinde falan bulamamıştım yani, öyle söyleyeyim. E, bulursanız ben size de almanızı tavsiye ediyorum. Ahit English. Ahit English arkadaşlar birazcık e, daha hani nasıl söyleyeyim zor olduğunu düşünüyorum. Yani onun da yine bunun gibi üç serisi falan var ama konuyu tam işlemeden biraz zorluyor gibi denilebilir. Ee, ondan dolayı Ahit English'i de pek beğenemedim. Bizim İngilizce öğretmenimiz kullanıyordu ama çok zormuş yani. Bize basitlerini çözdürüyordu galiba. <laughs> Çünkü aşırı zorlandım yani. Bu sene hatta şu anda kitap bile geride kaldı birazcık. Son olarak da Legend English'in yine etkinlikli. Etkinliksiz de çok basit zaten. Test şeklinde soru bankası olan. Onu direkt yapabilirsiniz ama etkinlikli olanı o da birazcık zorluyor. En baştan cümle kurmalar falan veriyor. Ondan dolayı zorlanabilirsiniz ama gene de güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak İngilizce din kültürünü ayrı olarak vermemin sebebi arkadaşlar İnkılap, Türkçe, işte matematik falan bunların serisi zaten direkt oluyor. Ama bazılarında İngilizce ve din kültürü bulunmuyor. Mesela Ulti'de İngilizce de var ama mesela diğer serilerde yok, olmayabiliyor arkadaşlar. Ee, din olarak da arkadaşlar Ankara, Ankara Yayıncılığın dini var. Şöyle söyleyeyim, Ankara Yayıncılığı söyleyeyim ki bu sene kullanmayı pek tercih edeceğim bir kitap değil. Evet, kolaydan zora doğru ilerliyor ama bizim bu sene kolaydan çok zorla ilgilenirsek daha iyi olacak gibi. Ama din kültüründe de kaynak bulamadığım için Ankara Yayıncılığın, Ankara Yayıncılığınkini alabiliriz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Klasmat alabiliriz. Klasmat'ta yine Okyanus Yayınları'nın basit olan bir serisi. Etkinlikli vesaire bir seri. Klasmat'ın da hani e, birazcık daha kolay olması yüzünden bu sene tercih etmeyeceğim. Ama din kültürü için bulamadığım için bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yine arı yayınlarında din kültürü var. Onu da alabilirsiniz arkadaşlar.
E, güzel olabilir yani, o şekilde söyleyeyim. Daha sonra benim başka kullandığım sonuç yayınları vardı ama sonuç yayınlarının arkadaşlar hani artık kitap çıkartmıyor mu bilmiyorum. Bu aralar hiç görmüyorum ve sorularını çok kolaylaştırmış. Ben beşinci sınıfta denemesine girdiğimde hani hiç soruları çözemedim. Öğretmenler bile çok zor çözmüştü. Şimdiki sorulara bakarsanız da şu kadar şu kadar falan yani. Bundan dolayı ama yine de almak isterseniz sonuç yayınlarını da alabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında beşinci sınıfta falan kullandığım kaynaklar vardı ama din kültüründe siz bulduğunuzu alabilirsiniz. Çünkü din kültürü zaten hani daha basit. E, çok fazla e, kitaba gerek olmadan kavrayabileceğiniz bir ders diyebiliriz açıkçası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sekizinci sınıf için yaz tatilinde ve sene içerisinde kullanabileceğiniz ve kendi alacağım kaynaklardan tavsiyeler verdim arkadaşlar. Bu kaynakları siz de kendi aranızda işte eleme yaparak, daha sonra işte şunları da alsam ya da eklemeler yaparak siz de arkadaşlar alabilirsiniz. Yaz tatili için benimki kesin ama sene içerisinden emin değilim. Bunları almayı düşünüyorum. Yaz tatili için kesin K R Akademi, poster notlarını ve ilk çeyreği aldım zaten. Onun dışında Mozaik Intro'yu da almayı düşünüyorum. Yaz tatili bu şekilde geçer. Öbürleri de yine sene içerisinde almayı düşündüğüm ve tavsiye ettiğim kaynaklar. Siz beğenirseniz alabilirsiniz. Ben onların çoğunu beğendim, araştırdım. Evet, L G S öğrencisiyim şu anda. Daha lise, şey, sekizinci sınıf bitmedi ama ben yine de kendi araştırmalarıma göre size fikir vermeye çalıştım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın da inşallah bunun yedinci sınıf için serisi gelecek. O zaman görüşürüz.